Zipman YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bambu farmı yapıyoruz. Otomatik bambu farmı nasıl yapılır şimdi ona göstereceğim size bu videoda. Hemen başlayalım. Eşyalarımızı almakla başlıyoruz önce. Öncelikle sandığımızı alalım. Sonra buradan başka alacağımız var mıydı? Evet, yok. Bloklarda şu anlık evet, onu alalım, taşı alalım. Arkadaşlar taş şart değil aslında, taş yerine herhangi bir blok da olabilir. Sadece üstüne redstone konulabilsin yeter. Şimdi diğer eşyaları da almayı alalım. Gözlemcimizi aldık. Dağıtıcımızı aldık. Hunimizi aldık. Pistonumuzu aldık. Evet, <laughs> en önemli şeyi unuttuk. Redstone almayı. Şimdi onu da alalım. Şalteri de aldık. En önemli malzeme olarak bambu farmında bambunun olması şart arkadaşlar bu arada. Onu da alalım. Nerede o? Heh, tamam buldum. Hemen başlıyoruz. Kırık taşı oraya koyuyoruz gözlemci için. Oraya da... Aa, dur, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Evet, bir sıra kaydırıyoruz. Aynen böyle. Oraya dağıtıcılık koyacağız en alta. Doğru yaptım. Niye kırdım lan? Dur. Önümüze dağıtıcı koyuyoruz. Onun üstüne piston koyacağız. Yanımıza gözlemci koyacağız. Ama gözlemcinin şöyle bir şeyine dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Buradaki yuvarlak göz arka tarafa bakmalı. Bambuya bakan taraf yüz gibi şekli olan taraf olmalı. Yani ben yüze benzetiyorum daha çok. Ondan sonra hunimizi koyuyoruz. Altını kırıp chest'imizi koyuyoruz altına. Ondan sonra kabloları da çektiğimiz anda farm bitiyor. Çekelim hemen. Evet, bağladık dağıtıcıyla gözlemciyi. Şimdi şalteri de koyduk. Ananı satayım, yanlış mı koydum? Evet, doğru koyduk. Şu an çalışıyor makine ama içinde bir şey olmadığı için fırlatamıyor. Fırlatmayınca da şey büyüyemiyor. Onu alalım hemen, kemik tozunu alalım. Kemik tozunu basıyoruz oraya. Ondan sonra etrafını dolduralım ki piston rastgele vurduğu için bambular bazen huniye girmek yerine sağa sola taşabiliyor yani. O yüzden 3 blokluk bir duvar yapalım da etrafa taşmasın. Evet. Yaptık mı? Yaptık, tamam. Oraya küçük bir delik açıyoruz en alta. Oradan tuzak kapısı koyarak rahatlıkla chest'e erişebilmek için. Sandıktan direkt eşyalar alabilmek için. Evet. Makine böyle çalışıyor. Bakalım çalışıyor mu? Şöyle üstten kıralım bir iki taş. Yanlışlıkla kapı koyduk. Dur. Ha.
Evet, huniye doluyor. Huniden de aşağıdaki chest'e doluyor. Chest'e de bakalım hemen. Chest'e de doluyor huniden aşağı. Arkada kemik tozları var. Evet, kemik tozu bittiğinde makinemiz hala çalışmaya devam ediyor ama şeker kamışı büyümediği için bambu, şeker kamışı nereden çıktı? Bambu büyümediği için yeterince uzayamıyor. Yani bambu büyümediği için gözlemci algılamıyor. Gözlemci algılamayınca da sadece vuruyor, yani boşa vurmuş oluyor. Huniye giden bir şey yok. Makine boşa çalışıyor. Bir şey kaybımız olmuyor ama rahatsız bir ses veriyor yani insana. Rahatsızca bir makine sesi. Onun dışında evet, burada bitiyor. Kemik tozları bitmek üzere. Bitti mi? Bitmedi. Bitti. 64 adet kemik tozu koymuştuk. Sonuç olarak da 64 adet bambu üretmiş olduk. Yani kayıpsız bambu üretimi yaptık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.